Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Monkey D. Meddron. Bugün sizlerle Skyrim'e başlayacağız efendim. Bir önceki videoyu böyle tadımlık gibi düşünün. Çünkü o mod paketini değiştirdim. Artık hani o mod paketini değiştirdiğim için de oradaki ilerlemeler gitti. Bir iki bölüm daha hazırlamıştım. Değiştirme sebebim ise şu. Güncel değildi o mod paketi. Güncel olmadığı için de ben hani daha iyi bir versiyona geçtim diyelim artık, hani birazcık daha oyun güncel ve yeni paket sayesinde oyunu %70 kadar da Türkçe yapabildim arkadaşlar. Hani bilginiz olsun. Yani bu sayede en azından hikayeden de kopmayacağız. Benim bile bazen hani İngilizcem yetmiyor. Hani zaten İngilizcem çok iyi demeyeyim. Yani ama hani birçok konuyu anlayabiliyorken burada yetmiyor maalesef. Hani en azından izlerken sizin de yok biraz çevireyim hikayeyi anlayayım derdiyle uğraşmayın diye elimden geldiğince, eğer modlar değiştirmiyorsa tabii, Türkçe yapmayı denedim. Ama maalesef birçok Türkçe çeviri oyunun güncel modlarının hani çevirisi değil. Yani atıyorum mod versiyonu 5 olmuş, çeviri 4'te kalmış. 5'i de indirebiliyorsun. 4'ün indirmesini silmişler. Hani internette bulamadım. Yani o yüzden hani komple Türkçe'ye çeviremedim. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Şimdi burada Mara heykelimiz var.
Approach, my child, and choose where your new life shall begin.
Size burada envai çeşit seçenek sunuyor. Hani oyunun başlangıcı dahil. Hani ama biz normal başlangıcı vanilla dediğimizde başlayamıyoruz. Animasyonlardan ötürü oyun tıkanıyor ve hani hiçbir şekilde hareket edemiyoruz. Boş boşuna ilerlemenizde kalıyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden bu mod paketini yüklemek daha doğrusu bu modu yüklemek zorunda kaldım. Alternatif Start'ı. Şimdi burada bir sürü seçenek var. Canlı yayın yapıyor olsaydık <clears throat> ben burada size <clears throat> hani sorardım neyle başlayalım, nasıl yapalım diye. Şu an Vanilya'ya en yakın, en güzel seçenek hani ormanda kamp yapıyorum muhabbeti. Çünkü Helgen'in dibindeyiz. Direkt ejderhayı görüyoruz Alduin'in gittiğini. İşte orada Helgen'e yardıma gidiyoruz ve ben bunu seçeceğim.
The woods can be so peaceful this time of year. Good hunting.
Hani bu seçenekle başlayacağız. Hani bilginiz olsun. Hazırsanız başlayalım. Soldaki zamanı aldırmayın. O oyun içi saat değil, gerçek saat.
Burayı da düzeltemedim. Hani bir mod aradım ama maalesef düzelmiyor. Bura böyle kalacak oyun boyunca. Şimdi şurayı R ile alalım her şeyi. Ne alırsak o kadar kafi. Şuradan oduncu baltamızı da alalım. Şimdi burada çok oyalanmaya gerek yok. Direkt şuradan yukarıya doğru çıkalım. Şu mağara zaten kurtulduğumuz yer. Hani şeyden sonra o Alduin'in saldırıp idam sahnesinden kaçtıktan sonra geldiğimiz mağara, zaten oraya geri döneceğiz. Yağmur yağması birazcık dezavantaj oldu. <clears throat> Karakter zaten ağlıyor şu an. Açım diye. Bir de soğukla uğraşacağız. Maalesef yağmur da yağdığı için. Yapacak bir şey yok. Şimdi hızlıca buradan devam edelim. Bakın burada bir tane ceset var. Zaten cesetin yerini gösteriyor. Ne diyor? Dokunduğunda vücut küle dönüştü ama bir şekilde deri bir günlük sağlam kalmayı başardı diyor. Şimdi kitabı okuyacağız. Bu arada şöyle yapalım. Şunu, şunu, şunu da okuyup bırakabiliriz. Şeylere çok takılmayın. Şimdilik kitapları es geçiyorum ama hani kitapların olduğu bir bölüm çekmeyi planlıyorum. Genelde kitapları toplayıp daha sonra sakin olduğumda <clears throat> oyunun aksiyonundan sıkıldığımda geçip okuyorum genelde. YouTube'a da hani atıyorum 1 ile 7. bölüm arasındaki kitaplar deyip ara bir video atıp hani hepsini tek tek gösteririm orada da, bilginiz olsun. <clears throat> Yani çevreleri çok güzel olmuş. Arkadaşların emeğine sağlık hani. En azından hikayelerde hakim oluyorsunuz. Dediğim gibi hani kitaplar konusunda da içiniz rahat olsun. Hiçbir şey kaçırmadan devam edeceğiz. Notlar, kitaplar, her şeyi göstereceğim. Çünkü ben de kendim oturup okuyorum. Şimdi buraya geldik. Ne değişiklik var diye sorarsanız buradan Hadvar ya da Ralof'u seçip yolumuza devam ediyoruz. Ama ikisini kurtaramıyorsunuz. Birinden birini seçmeniz lazım. Seçimlere çok takılıyorsunuz mu bilmiyorum. Ben çok takılmıyorum. Şimdi şuradan konuşalım. Ben Ralof'u seçeceğim. İşte buraya niye geldin <laughs> diyor bize.
Zaten burası diyalogsuz kısım. Hemen şöyle tık tık geçelim. Evet, bende bir tane iksir var. Ha bakalım. Ya bu seçimi yaptıktan sonra Hadvar ya da Ralof'un üstüne taş düşüyor. Yani oyun bug'a sokmamak için sizin ilerleyişinizi birini engelliyor. Yoksa ikisini de kurtarırdınız. Ama ikisini kurtarma seçeneği sunmamış. Eyvallah canım, eyvallah. Gösterir. Talosçuk. Şimdi buradan devam edelim. <clears throat> Ralof'la devam da edebiliriz de çok gerekmiyor.
There he goes. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive. But this place
İşte sensiz yapamazdım diyor. Birazdan buraya Imperial'lar basacak diyor. Yani ejderha olayından ötürü diyor. Bir an önce kaçalım diyor. Şimdi ilk görevimiz fırtına öncesi diye Gerdur'dan şeyi alıyoruz. Görevi. O biri ok atıyor. Tavşanı atıyorlar. Sanki tavşan değil de beni vurmaya çalışıyor gibi ama emin olamadım. Neyse, ok oktur. Teşekkür ederim. Ha, ben şeyi de ayarlayayım o arada. Şunu da F diyelim. Şu bir ama şu bir, şu iki. Bir de şeyi alalım. Büyümüzü. Şu da 3. Önemli. Survival modda olduğumuz için canımız niye bilmiyorum yenilenmiyor gibi gördüm. Birazcık sıkıntı çıkarabiliyor. <clears throat> O yüzden böyle yapmak bana mantıklı geldi, büyüyü kullanmak. Şimdi şurada yukarıda iki tane haydutumuz var. Bir tane daha kitabımız var. Ağaç sonradan spawn oldu.
Honest pay for honest work. Huh. We barely have enough for ourselves.
Şimdi şuradan oku çıkaralım. Umarım şeye takılmaz.
My plan. Yep. Trying to keep from freezing to death, just like every night.
Güzel. Birini yedik. Tatlı oldu. Oraya takılmayaydık iyiydi ama.
Kanka yani çok şey yapmasan olur yani.
Time to die, hero!
<clears throat>
You won't get away with that!
Yani öleceksin yani ya. Bunu çok zorlamasaydın keşke. Draugr. Para ediyor mu? Etmiyor. Kürk. Bende de var zaten. Ama şöyle şöyle alalım. İleride Sofya ile tanışacağız. Şu kitabı da alalım. Onu da okuruz. Yok ya, şeyle uğraşmayalım. Şuradan para keselerini alalım. Yemekleri alıp gidelim. Tuz yanı. Ya da dur, onu da ver de yemek pişiririz. Sende ne varmış? Olur, olur, olur. Şimdi şurada Gerdar'la da konuşalım önce.
New to Riverwood? Ralof?
Ralof bana yardım edebileceğini söyledi.
How do you know him?
Onu nereden tanıyorsun diyor. Biz de diyelim. O bir arkadaş, yardım edeceğini söz verdi.
If you really are Ralof's friend, I'll be glad to help you. But you didn't answer my question. How do you know him?
Bir ejderha Helgen'e saldırıp orayı yerle bir etti. Ralof ve ben birlikte kaçtık.
A dragon? In Helgen? It can't be. Although, it would explain what I saw earlier, flying down the valley from the south. I thought I must have just been seeing things.
Ejderha bu yöne uçtu. Onu görmüş olmanız gerekiyor.
You're right, I saw it, but how's that possible? Dragons don't exist.
Abla yaşıyor.
They're just stories from long ago. I don't know why, but I actually believe you.
Karşında da
You've got the look of someone who's just seen a dragon. Things just go from bad to worse. First the war, now dragons. What's this world coming to? The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt.
tabii ki de <clears throat>
Gerdur!
Oh, brother, Mara's mercy, you're safe. Your friend told me about Helgen. But is it safe for you to be here? Won't the Imperials be looking?
Gerdur.
normalde şey yapabilirsiniz, hani şu an direkt Jarl Balgruuf'a gidebilirsiniz ama tavsiyem gitmeyin.
Gerdur.
O bir de gördüğünden eşya almayı unuttuk.
Fine. At least now I am.
Orada onu anlatayım.
Is there somewhere we can talk?
Çünkü sizin buraya geri gelmenizi sağlayacak buraya.
There's no telling when the news from Helgen will reach the Imperials.
I'm glad to help. Like I said, I'm glad to help in any way I can. Help yourself to whatever you need within reason.
Şimdi şunların hepsini alalım.
You're right. Follow me. Hod, come here a minute. I need your help with something.
What is it, woman? Sven drunk on the job again?
Hod, just come.
Buraya gelin.
Ralof, what are you doing here?
Riverwood Trader'a.
Ha!
Sesler çok fazla ya.
I'll be right down.
Konuşma <laughs> sesi.
A dragon! I saw a dragon!
What? What is it now, Mother?
It was as big as the mountain and black as night.
Oy, her yerde konuşuluyor.
It flew right over the barrel.
Şöyle söyleyeyim. Buraya geri gelmeniz gerekecek.
Dragons now, is it?
Çünkü şurada bakın bizim bir yer kıran öyü mü diyorlardı ne Türkçesini <laughs> İngilizcesini de hatırlayamadım şimdi de. Brick Falls Vellow'a gelmeniz gerekiyor. Buradan ejder taşını alıp tekrardan krala geri döneceksiniz ama tavsiyem önce buradan alın ejder pençesi görevini. Bu görevi bitirin. Daha sonrasında buraya gidin. Benim tavsiyem odur. Gelin biz de öyle yapalım hatta.
Please, Mother. If you keep on like this, if it
Well, one of us has to do something.
I said no. No adventures, no theatrics, no thief chasing.
Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it.
We are done talking about this. Oh, <clears throat> a customer. <laughs> Sorry you had to hear that. Yeah, well, I don't know what you overheard, but the Riverwood Trader is still open. Feel free to shop.
Önce biz senden bir şeyler alıp satalım.
Trinkets, odds and ends, that sort of thing.
Şimdi ben sana ne satabilirim? Demir oku biriktirelim, lazım olacak. Şimdi şunu bir al. Güzel. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Sen kalacaksın. 1, 2, 3. Güzel. Paramız 800 oldu. Şimdi bir de nar taşlarını verdik mi? Ben senden ne alabilirim? Bir bakalım. Bir tane balık oltası alırım. 8 çelik okuna talibim. Aslında demir plaka var ya, bir bulabilirsek demir plaka giymeyi sevdiğim zırhlardan biri. Ama bulamayacağız gibi. Şunu alırım. Ekmeği alırım. Büyük balıkçılık haritası Akçay. Bunu da ver. Balıkçılık yaparız. Ayazlama. <clears throat> Duru görü. Ha bak bu duru görü güzel bir büyü. Bunu alın. Burada işime yarayacak bir şey. Maymuncuğum var. Tamam. <clears throat> Başka.
Gerçi bunlar ilerisi için şu an para harcamaya gerek yok. Şimdi burada diyelim ki bir şey mi oldu diyelim.
Yes, we did have a bit of a break-in, but we still have plenty to sell. Robbers were only after one thing. An ornament, solid gold in the shape of a dragon's claw.
Pençeyi geri almana yardım edebilirim diyoruz.
You could? I've got some coin coming in from my last shipment. It's yours if you bring my claw back. Now, if you're going to get those thieves, you should head to Bleak Falls Barrow, northwest of town.
So this is your plan, Lucan?
Yes. So now you don't have to go, do you?
Oh, really? Well, I think your new helper here needs a guide.
Well, no, I... By the eight, fine. But only to the edge of town.
Burada da bir diyalog var, onu da göstermek istiyorum. <clears throat> Sonra devam edelim yolumuza.
We have to go through town and across the bridge to get to Bleak Falls Barrow. You can see it from here, though. The mountain just over the buildings. Those thieves must be mad hiding out there. Those old crypts are filled with nothing but traps, trolls, and who knows what else. I wonder why they only stole Lucan's golden claw. I mean, we have plenty of things in the shop that are worth just as much coin. Lucan found the claw about a year after he opened the store. He never quite explained where he got it. He's a tricky one. This is the bridge out of town. The path up the mountain to the northwest leads to Bleak Falls Barrow. I guess I should get back to my brother. He'll throw a fit if I take too long. <laughs> Such a child. Mara bless you for agreeing to help us.
Bunu seçerseniz de Camellia ile evlenebilmeniz için ki açılacak olan diyaloglarıyla devam ediyorsunuz. Biz sonra bakarız onlara.
Well, it's a winding road up the mountain just ahead. You'll know you're in the right place once you spot the old watchtower. Once you get to the tower, head north. Bleak Falls Barrow should be just around the corner further up. Good luck. Lucan and I will be waiting for you back in the shop.
Burası da bu kadardı. Şimdi buradan soldan devam ediyoruz. Şurada kurt olacaktı. Elimizde silahla gidelim de.
Şu tutuş çok hoşuma gitti ya mod paketinde. Direkt bunu seçtim <laughs> yüklerken. Çok tatlı değil mi ya? Oh be, yağmur bitti ya. Şimdi burada 3 tane düşmanımız var karşıda kalede. Oraya doğru ilerleyelim. Hatta bakayım buradan bir yerse bir gizlilik oku atalım. Biri gitti. O da gelirken vurursak. Ah. Ama kızım sen okçusun ya. Elinde ağır kılıç tutana da yani koşmazsın. Akıllı bıdık seni. Bak kestin şu an. Güzel, güzel. Oo. Şunları da alalım hadi. Devam edelim. Bir tane daha var. İçeridedir o da. Daha duymamıştır büyük ihtimalle buradaki kargaşayı diye düşünüyorum. Şunu vermeyecek misin? Cave Troll. Cave Troll seti çok güzel. Eğer denk getirirsek onu giyerim. Cave Troll hoşuma gitmişti mod paketinde. Şurada bir önce
Time to end this little game.
canı bir fullleyelim. Gel bacım. Oh, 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 oh. Hadi. Ne oldu? Kaçıyor mu? Hadi gülüm hadi. Haydutluk size göre değil. Bak ben de desem ne Dwarven, bu da çok güzel set. Bunu da toplayabiliriz. Bir bakalım. En son karar veririz. Daha ağırlık seviyemiz iyi. Şimdi buralarda yemek varsa un çuvalı olur her türlü.
Göreve çok takılmayın. Şu an açık da. Öteki görev, oraya gitmeyeceğiz. Oo, bak bu tatlı oldu işte. Şimdi normalde buradan atlamanızı tavsiye etmezdim de.
You don't have a chance!
Thought I heard something.
Yok canım yok. Ona cam basman seni kurtarmayacak. Gel buraya, gel gel. Bende şey var. Bir moddan ötürü atladığımız zaman bir şey olmuyor. Normalde oradan atlayınca öyle de bilirsiniz. <laughs> Hani bilginiz olsun. Keşişim be. Okumalıyım. İyi, burayı da böylelikle bitirdik. Korktum yani, sansür atmam gerekecek diye. Tamam. Şimdi buradan devam edelim. Şu görevi de bir şunu kapatıp şey yapalım. Ha. Tamam. 717 paramız var. Bu 1.5'a doğru gelir diye umuyorum. Şeye kadar.
I'll try and make this quick.
Bu ne lan? Oğlum ölmüyor.
I feel better already. Let's go.
Ben öleceğim ama şimdi.
Not like this.
Hadi.
Mercy.
Şunu bir indirelim. Bu Minotaur abi beni korkuttu çünkü, biliyorsunuz mu? Normalde çok yapacağım bir şey değil ama bir F5 atacağım. Çünkü canı gitmiyor. Güzel vuruyor. Yok abi, canı gitmiyor. Vallahi gitmiyor. Biz bunu... Wow wow wow. Ah, harika. Yok abi canını... Abi bu kadar can yenilemesi varken yok abi, ben bunu dövemem. Levelime aykırı.
Yok abi biz bunu dövemeyiz. Artı arkadaki bizi dövecek şimdi.
Time to finish this. Weren't expecting that, were you?
Ben bunu es geçeceğim. Normalde kavgadan kaçmam ama agalar yani görüyorsunuz <laughs> benim yapabilecek bir şeyim yok. Yani bu ölmüyor. Olur. Crude Steel. Çok iyi. Yani yok yani bu mino... Ben bunu yani bilmiyorum yani, baksana. Bak hasar verdik. Yok abi ben bunu yani. Eyvah eyvah. Bu hiç iyi olmadı.
Lucky. Lucky hit.
Eyvah. Abi şaka gibi ya. Allah'tan hızlı mızlı değil. Çok kaşındık ya. Şimdi şu senaryoya bir geri dönelim. Şu öfkeyi ver, şunu ver, şu güzel demiştik. Biz şu arkadaşları gidip dövelim. Bunu es geçelim. Tamam. Yok.
Not impressed.
Yani yok yani biz bununla başa çıkamayız aga. Şunu almıştık. Bunu alacağız demiştik. Bunu da alacağız. Oklarımı alayım. Bir de şunu alalım. Tamam. Biz devam edelim abi. Bükemediğin bileği öpeceksin. Oğlum hepinizi döveceğim. Şimdi burada da bir kaç abim olacaktı.
This'll be fun. Come on!
O. Sendeki stil kılıç çöktüm. Hatta bendekini al direkt. İyi. Silahımıza level atlattık bu sayede hiç şey yapmadan.
Yeah! That the best you can do?
Şey,
Hardly a challenge for a man like me.
iyi yapabildiğim şey bu. Hide olur. Olur olur. Tamam. Minotaur'dan da kurtulduk. Vallahi onu kesene helal olsun ya. Hop, şunu bir yapmayı unutmuşuz. Şey yapalım. İlk bölümü burada bitireyim arkadaşlar. İkinci bölümü burada kaldığımız yerden devam edelim. Zaten yani süre de güzel ya. Çok da uzun olmasın bölümler. Burada bir save alalım.